Hepinize günaydın arkadaşlar. Ben günüme böyle, sesim çatallıysa kusura bakmayın. Ben böyle günüme e, espresso ile başlıyorum her zaman. Evet, o zaman tabii ki günümüz başlasın. Geçecek tabii ki. Geçecek, geçecek. Evet, tabii ki geçecek. Evet. Kahvemiz süzüldüyse haydi o zaman ne diyoruz? Yeni güne. Evet, çayımı aldım. Menümde de tabii ki simit var. Simiti sever misiniz? Ben arada böyle simit yapıyorum. Buyurun haydi kahvaltımıza. Ee, Mert okulda, Özkan uyuyor. Ben de böyle kendime şöyle bir kahvaltı hazırladım. Hepinize iyi kahvaltılar. Tabii ki peynir, e, simit oldu mu peynir, simit ve şu küçük domatesler arkadaşlar çok güzel. Şeker domatesi. Ben A yüz bir'den alıyorum. Tavsiye ederim size. Şöyle de koyuyorum. Ben simiti çok seviyorum. O yüzden de simiti devamlı bulunduruyorum. Derin dondurucuya atıyorum. Sonra bunu güzel ısıtınca kıyır kıyır simit oluyor. Haydi hepinize iyi kahvaltılar. Evet, keyif çayını içenler varsa, kahvaltılar yapıldıysa hadi gelin keyif çaylarımızı içelim. Bugün teyzeme gideceğim biliyorsunuz. Eğer videomu izleyenler e, bilirler herhalde. Bugün şu e, Flormar'ın e, bakayım hangi renkmiş. Tam da gözükmüyor yani, bir göz doktoruna da gitmekte fayda var herhalde. E, F C F C on. Evet, rengi çok güzel, kiremit tarzında bir renk. Bunu da sizlerle birlikte sürerken biraz da muhabbet etmek istiyorum. Bugün asansörlerin geleceğini söylediler ama hala gelen giden yok. Bugün de herhalde asansör yapılmayacak diye düşünüyorum. Çünkü e, normalde asansörlerin erken gelmesi gerekiyor ama bugün hala gelen giden yok. Ayaklara kuvvet yani. Yani ne olacak bu böyle ben bilmiyorum ya. Bir de dokuzuncu katta oturuyoruz. Ee, asansörlerde hala bir gelişme yok. Bakar mısınız rengin güzelliğine? Çok güzel değil mi?
O yüzden de bu durumdan bayağı bir sıkıntı yaşıyorum. Çünkü su siparişi vereceğim. Su siparişi veremiyorum. Yani dokuz kata e, nasıl su taşıyarak getirsinler merdivenle? Ne olacak bilmiyorum ya. Bugün yapılacak diye biliyorduk ama hala bir gelişme yok şu anda. Hala beklemedeyiz. Evet, sürmeye başladım. Ee, herhalde yağışlar da geliyormuş. Ee, Trakya, Ege ama şu anda bizim burada yağış yok. Sizin orada havalar nasıl? Ee, yani iklim krizi yaşıyoruz ama artık onun farkındayız. Ee, bu arada gökyüzünden de biraz da mesaj vereyim mi sizlere arkadaşlar? Hala ay Akrep'te biliyorsunuz. Akrep'e daha yeni geçmişti. Ee, yine e, duygularımız akrep, akrep gibi hissedeceğiz kendimizi. Sezgisel, kuşkucu, e, en derinden hissedeceğiz duygularımızı her türlü ilişkilerimizde. E, akrebin duygularını hissedeceğiz. E, Güneş balıkta biliyorsunuz, balık burcuna geçti. Evet, bir kat sürdüm şu şekilde. Şimdi bir kat daha süreceğim. Şöyle bakar mısınız, rengi çok güzel. E, Vallahi alın. E, genelde ben e, Watsons'ta alıyorum eğer uygun olursa, ama olmazsa da böyle BİM, A yüz bir gibi oralarda da geliyor bu renkler. Oralardan da alıyorum. Nerede uygunsa oradan da almaya çalışıyorum. Her gün oje sürmüyorum ama bu şekilde de bir yere gittiğim zaman ojemi sürüyorum çünkü seviyorum. Şimdi ben güzelce bitireyim. Çaya da devam tabii ki. Bilmiyorum ama bu asansör inşallah yapılır. Bitiş halini sizlerle paylaşacağım. Evet, ojelerimi sürdüm. Bakar mısınız rengin güzelliğine? Ee, ben çok beğendim. Çok da güzel oldu. Bu rengi çok seviyorum. Kiremite çalıyor yani rengi de. Almak isteyen arkadaşlar varsa gidip bakabilir rengine de. Şuradan da göstereyim numarasını. Evet, şöyle yaklaştırıyorum. Evet. Rengimi çok sevdim. Evet, o zaman ne diyoruz? Bugün teyzemde yine görüşürüz. Ee, birlikte gideceğiz. Sizleri de yanıma alacağım. İnşallah bugünkü vlogumu da severek ve beğenerek izlersiniz. Ne diyorum? Kanalıma abone olmayı, beğen ve yorumlarınızı da eksik etmeyin arkadaşlar. Şimdi kurumaya bırakıyorum. Saçıma neredeyse biraz bakar mısınız değdirecektim. Evet. Görüşürüz.
Merhaba. Böyle hazırlandım. Kıyafetimi de sizlere de göstermek istiyorum. Şöyle saten eteğimi giydim. Ee, üstüne de şöyle trikomu giydim. Daha bunu hiç giymemiştim. Şu annemin verdiği e, yeşil incili kolyeyi de taktım. Bakın e, bir astrolog olarak şöyle e, on iki tane burç olan bir burç kolyem de var. E, şöyle de bir siyah çantamı kullandım. Evet, kıyafetim böyle hazırım. Birazdan çıkacağım. Böyle biraz da size de şöyle bir dakika. Evet, makyajımı da göstereyim. Şu küpelerimi taktım. Yüzüklerim tabii ki her zamanki gibi. Evet. Arada makyaj da yapmak lazım, öyle değil mi? O zaman haydi çıkalım mı birlikte? Haydi çıkalım. Evet, arabaya bindim arkadaşlar. Yalnız moralim yine bozuk çünkü neden? Ee, hala e, asansörlerden kimse gelmedi. Yani olsun. Ee, gelmesinler, hiç yapılmasın. Herkes merdivenle insin çıksın. O kadar sinirliyim ki anlatamam ya. Bu ne rahatlık, bu ne rahatlık, bu, bu ne yöneticilik. Şeyim de düştü sinirden. Yani negatif şeyleri yüklemek istemiyorum ama maalesef dokuzuncu katta oturup da e, hala asansörlerin yapılmaması e, beni sinirlendiriyor açıkçası yani kesinlikle. Şimdi bir BİM'e uğrayalım, sonra ekmeğimizi de alıp şeyim de düşüyor. <laughs> Ay, hep yere düşürüyorum sizi, kusura bakmayın da. Onun da enerjisi bana uymadı. Şöyle yine düzelteyim. Evet. Bir BİM'e uğrayacağım arkadaşlar. Yine düştünüz, pardon. Evet. Ee, sonra da ekmek alıp teyzeme gideriz. Teyzemde buluşuruz. Maskemi taktım. O zaman BİM'e bir gidelim. Bakalım bugün bugün aktüelde neler gelmiş bir bakalım. Sonra da ekmeğimi alıp teyzeme geçeceğim. Bakalım neler gelmiş. Tabii kaldıysa. Bakacağım bakalım çaylar ne kadarmış. Bakar mısınız? Çaylarda hala bir indirim yok. Hepsi kırkın üstünde. Evet, bir bakalım neler gelmiş. Evet, bakalım. Borcamlar var. Ee, bıçaklar var. Tığ arayanlar gidip bakabilir. Evet, bakalım. Genelde salı günleri bu tarz şeyler geliyor. Ee, Sofra tuzları gelmiş. on iki doksan deniz tuzları. Sonra şu çıtır kaplamalardan almak istiyorum ben. Bakalım neymiş bu? Çıtır kaplamalı fıstık. Bu taco baharatlı. Bu da, bu da ekşi krema ve soğan çeşnili. Bence şu takolu daha güzel olur. Mert bunu sevebilir. Bundan bir tane alayım. Cipsler var. Tuzlu fıstık. Şöyle tatların şeyi gelmiş. Meksika fasulyesi, salça, tatlı biber salçası. Nar ekşisi gelmiş. Nar ekşisi sosu. O da on bir doksan lira. Kış çayı var, ıhlamur var. Ee, tahin gelmiş. Tahin de kırk altı buçuk lira. Şu ne kadardı acaba? Şu zile pekmezi. Ondan hiç yemedim. Eğer yiyenler varsa bana e, yazarsanız sevinirim. Bunlar neymiş? Hmm. Meksika fasulyesi ve sütlü tane. Bunun salatasını da yapmıştım ben. Bakalım. Evet. Bir de bu tarafa bir dönüp bakalım. Tahin çok. Oo, saate bakın. Benim şey duvarımda var bunun gold tarzı. Ee, şu takı neredeyse yirmi dört yirmi beş liraya kadar düşmüş. Şu tatlı kaselerinden var. Bende çok var onlardan. Şu filtre denliği hala var. Evet, fazla bir şey yok arkadaşlar. Bu kadar. Aldıklarımı da daha sonra size gösteririm. Evet, teyzemdeyim. Bakın masasını. Daha e, şu anda hala gelecek diyor teyzem. Evet, şu anda biraz göstermeye başlayayım. Bu ekmek mantısıymış. Bunu hiç denemedim teyzemde.
İnternette gördüm ben ya.
He, o teyzem de internette görmüş. Onu yedikten sonra eğer beğenirsem mutlaka ben de yapacağım. Evet, bugün çok farklılıklar var. Patates salatası yapmış. İçinde pancarı var. O yüzden rengini böyle almış. Charlotte benim en sevdiğim. Ee, bunu da gelini yapmış. Biraz kek göndermiş. Ve daha bekliyorum, masada daha gelecekler varmış. Bakalım neler gelecek. Teyzeciğim neler yapmış. Hamaratlı yine ilginç şeyler yapmışsın teyze.
İşte koca karı işi.
<laughs> Şöyle çiçeklerini de göstereyim teyzemin. Ama biraz artık çiçekler yavaş yavaş ölmeye başlamış. Bazıları sönmüş. Ya aslında uzaktan çok güzel duruyor biliyor musun burası? Ama bazıları Olabilir ya.
Peteğe kapatınca.
Evet evet olabilir. He, o da etkiler.
O yapmıyor zaten. O, o bozdu hep.
Evet bakın burada da benim e, rahmetlik anneannemle Bekir dedem. Anneanneyi hiç biz tanıyamadık zaten, teyzemler çok bebekken. E, teyzem çok daha üç yaşındayken kaybetmiş annesini. Ama çok tanımak isterdim anneannemi ama nasip olmadı. Onlara buradan e, Allah sab- e, Allah rahmet eylesin diliyorum dedem ve anneanneme de. Bakın burada da Çiğdemciğim anasıyla burada. Burada da teyzemin çekirdek ailesi. Çiğdem'e bak, Erdinç. <laughs> Bakın burada da gelin teyzem çok güzel olmuş, teyzem zaten maşallah. Enerjimiz teyzemle bizim çok iyi. Birbirimize çok benziyoruz.
Çatlayacak mı?
Ay çatlasınlar patlasınlar vallahi. Evet şimdi pilavımız da geldi. Of of of. Zebzeli pilavımız, turşular. Daha ne olsun. Merhaba. Ben eve geldim. Tabii ki sinirli bir şekilde dokuz kat merdiveni çıktım arkadaşlar. Hala merdiven şeylerimiz, asansörlerimiz yapılmadı. Sinir tepemdeydi. Eve zor attım kendimi. Ee, teyzem o kadar güzel şeyler yapmış ki, mamalar yapmış ki anlatamam size. Zaten size de çektim, gösterdim. Çok güzel, keyifli bir gün geçirdim ama arkasından merdivenle çıkmak beni bayağı bir yordu, sinirlendirdi. Yarın inşallah yapılır diyorum. Ee, o kadar çok şey yedim ki böyle biraz hafif şeylerle geçiştirmek istedim. Bu benim ev yoğurdum. Ee, artık süt alıp kendim mayalıyorum ve artık hazır yoğurtları yiyemiyorum. Şu da çavdar ekmeği. Ben normal beyaz ekmeği yemiyorum. Ve ta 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 ta. Üç Kız Kardeş başladı arkadaşlar. Bunun kitabını da okumuştum biliyorsunuz. İclal Aydın'ın kendi romanı ve kendisi de oynamış. Üç Kız Kardeş. Çok güzel bir romandı. Ee, hatta e, çok duygulandığım zamanlar da oldu okuduğum zaman. Mutlaka izleyeceğim zamanlarda da onu hissedebileceğimize inanıyorum. Lütfen seyredin. Çok güzel oldu, çok güzel olduğuna inanıyorum romanı, romanı kadar bence. E, bu arada şöyle bir balkona da çıkartayım sizi. E, hava o kadar güzeldi ki anlatamam ama gök gürültülü bir yağmur başladı burada. Şu anda durulmuş gibi ama görüyorsunuz. Biraz geldim sonra dinlendim. Gel, gelince de namazlarımı da kıldım. Şimdi yatsıyı da kılacağım inşallah birazdan. Böyle çay vaktinde görüşürüz inşallah arkadaşlar.
Evet, bugün de çok şükür namazlar tamamlandıysa o zaman şimdi bu tatlış demliğimle çayımı alabilirim. Ve tabii ki Üç Kız Kardeşi mutlaka izleyin arkadaşlar. Hüzün, her şey var bu dizide. Ben çok beğendim ve izlemeye devam edeceğim. Çayımı aldım. Yağmurum da, yağmur da başladı. Evet, siz de benimle birlikte gelin bakalım. Şöyle çayımı aldım. Ve hemen ne yapıyoruz? Çekirdek. Bugün çekirdek yiyeceğim çünkü teyzemde e, teyzemde bayağı bir e, tatlı yedim. Bugün hatta yoğurt ve ekmekle kendime idare ettirdim. Bugün de çekirdek, çay, örgü ve tabii ki üç kız kardeş var. Evet, e, bir de şunu da söylemek istiyorum size. E, bugün biliyorsunuz BİM'i birlikte gezdik. E, ben sadece BİM'den şu cips fıstıklı, çıtır kaplamalı, taco baharatlı fıstıktan aldım. Bu altı doksandı. Bir de şu gevrekleri biliyor musunuz bilmiyorum ama e, ben çok seviyorum. Çay yanında da güzel oluyor. Şu Selanik gevreğinden aldım. E, biz göçmeniz tabii ki. E, dede tarafım Arnavut, babaanne tarafım e, Boşnak, anne tarafım Çerkez. Böyle biz biraz karmaşı, ka- karışığız yani. E, bunları da sizlere göstermek istedim. Gelin bir de e, size e, yağmuru da göstereyim. Bayağı bir yağmur başladı yine. Bakın. Yağsın, berekettir. Yeter ki Rabbim susuz bırakmasın. Evet. Bakın. Şöyle göstereyim. Zaten e, hava durumu da söylemişti yağmurun yağacağını. Birkaç gün böyle devam edecek. Zaten iklim krizi de yaşıyoruz. E, dumanlar tütüyor. Çok şükür. Evet. E, yağmuru da gösterdim. O zaman şimdi ben Mert'te içeride. Ha, Mert. Evet, Mert'i de görmüyorsunuz epeydir. Mert'im de burada. O da çayını almaya geldi.
Özlemişlerdir beni.
Evet. Bir selam ver onlara da Mert.
Takipçilerim kazanmak istiyor. Hepinize selam.
Evet, o da şimdi tat. Mert oğlum tatlını çıkardım bak orada. Ee, o, bu tatlıyı çok seviyor. Evet. Evet arkadaşlar. O zaman bugünkü vlogumu da kapatmak istiyorum artık. İnşallah bugünkü vlogumu da beğenerek ve severek izlersiniz. Lütfen kanalıma abone olmayı, beğen ve yorumları da eksik etmezseniz sevinirim. Ben dizim ve çay eşliğinde ve birazdan da örgümü de alacağım. Bugünümü tamamlayacağım inşallah. Hepinize hayırlı geceler diliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.